Get your confidence up. We only got tonight. Closer.
Dünyanın en büyük 3 mücevher fuarından bir tanesi ne mutlu ki ülkemizde düzenleniyor. Şimdi sizleri oraya götürüyoruz ama oraya gitmeden önce benim evden hazırlanma hikayemle başlayacağız. Sabah nasıl bir makyaj yaptım, nasıl bir saç yaptım, sonra ikinci bir değişim olması gerekti. Bunları adım adım izliyoruz ve birbirinden güzel mücevherlere göz atacağız. Yanımda Barış Bey var ve geçen sene de buradaydık hatırlarsanız. Burası Türkiye ve İstanbul ve sizler için çok önemli. Çünkü dünyanın en büyük 3 mücevher fuarından bir tanesi İstanbul.
Evet.
Bu çok gurur verici hem bizler adına hem sizler adına.
Evet.
Bugün burada yine çok güzel bir etkinlik basın toplantısı yaptık. Ve benim üzerimde ne kadar var Barış Bey?
2 milyon dolarlık bir safir var.
Evet, bunun taşından biraz bahsedebilir miyiz?
Evet, safir taş dünyada çok nadir bulunan temizlikte bir safir. Gördüğünüz, sizin de dikkat ettiğiniz gibi şeffaf, içinde en ufak lekesi olmayan çok nadir safirlerden bir tanesi.
Evet.
Açık renk, çok özel bir safir. Bu fuar için yaklaşık bir sene çalışma sonucu bu safiri elde edebildik ve şu an sizin boynunuzda.
Peki bunun dışında ne gibi sürprizleriniz, projeleriniz var pırlanta? Bu arada bugünümüz burada bitmiyor.
Akşam bir galamız var, gala yemeğimiz var.
Evet, galamız var.
Ben buradan çıkacağım şimdi, oraya hazırlanacağız. O hazırlığı hep beraber göreceğiz. Şu arkanızdaki kolyenin daha büyüğünü takıyormuşum.
Evet. Daha yenisi, daha büyüğü var. Fuar için hazırladığımız özel konseptler. Biliyorsunuz biz her zaman konseptlerimizi çok farklı ve çok güzel olması için çok çalışıyoruz.
Evet.
Ve akşam takacağınız ürün de ancak bugün sabaha yetişebildi. Onunla da yaklaşık 2 haftadan beri sadece montörünü dizayn etmekle uğraştı arkadaşlarımız. Maalesef dün akşama yetiştiremedik ama sabahleyin standımızda oldu. Şu an standımızda. Akşam da onu takacaksınız.
Zaten akşam lazım. Peki onun değeri ne kadar?
Onun değeri de yaklaşık 750 bin dolar.
Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Kasayı açıyorum. 15 karat. Dünyada çok nadir bulunan en yüksek karatlardan bir tanesi. İnanılmaz berrak. Ve ne kadardı? 6 milyon, 6 milyon dolar.